The airdrop is coming.
Lan be gel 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 gel. Bende tekrar dirilme var, ölme. Biri de kayanın arkasına adamını kaldırma, adamın orada.
Biliyorum, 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 biliyorum ama zırh basmadan gidemem oraya.
Tekrar dirilme var bende. Bas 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 bas. Bas zırh bas, zırh gitme.
Dur bekle.
Adam.
Yırmaktalar, yırmaktalar. Burada. Tamam.
Kim bomba atıyor lan?
Ulaşma dedim ama.
Enemy vehicle is nearly gone.
Hadi bakayım. Ağlar üstte takım var.
Başkası daha sıkıyor.
Üstte takım var. Şeyde dağda.
Enemy eliminated.
Bak.
Riva geldi oraya.
Adamlarını vurdum. Bak yukarıda hala. Bak bak şeyin orada atladı.
There might be some good supplies this way.
Kesti kendini aşağı. Uşaklar sana geliyor Beyto.
Pompalı falan güzel oynuyordum, şimdi mobil pompalı görünce kaçıyorum.
Güzel.
Tepede biri daha var.
Değil mi? <laughs>
The airdrop is coming.
Dikkat etmek lazım.
Allah Allah.
Uşaklar o kaçtı. Aa atladı. Bana atladı. Bana doğru gelik. Sisi var.
Uşak sende. Laz önünde.
Yırmakta. Yırmak.
Enkazda adam var. Kara borsada adam var.
Adam geldi.
Ay. Bitirirsin sen onu. Beni de kaldırırsın adam bitirip. İğnemi kullanmak istemiyorum.
Neden düştün sen? Neden düştün sen kardeş? Evin çatısında adam var.
Adam bana <laughs>
Adam var. Adam var evin çatısında. Sola git, sola git, sola git. Bak.
Vurursun, vurursun, her türlü vurursun, adamsın. Öbürü de geliyor, öbürü de geliyor. Adamın arkasında öbürü de geliyor. on yedi saniye dayan.
Onu vuramadım kanka. Bunlar hiç normal değil. Benden sana söylemez. Öyle kayarak kimi vuruyorsun öyle abi?
Değil.